Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ziyaretimiz Paris'in kalbine yer alan Montmartre Müzesi. Musée de Montmartre 1960 yılından kurulmuş ve Montmartre'nin bohem sanat ruhunu günümüze taşıyan önemli bir kültürel mirastır. Renoir, Suzanne Valadon gibi ünlü sanatçıların yaşadığı ve eserlerini ürettiği bu tarihi ev bugün ziyaretçilerin Montmartre'nin sanatı tarihinin önemini sunuyor. Müze 19 ve 20 yüzyılında Paris'in sanat merkezi olan Montmartre'nin bohem yaşamını, ressamlarını ve sanat dünyasının kattığı değerleri keşfetmek isteyenler için vazgeçilmez bir duraktır arkadaşlar. Eğer Paris'e yolunuz düşerse Montmartre Müzesi'ni ziyaret etmeyi unutmayın. Videonun tamamını izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolar için beklemekte kalın arkadaşlar. Müze içinde video ve fotoğraf çekmek yasak. Ama ben sizler için gizli çekim yaptım arkadaşlar. İzlemeye devam edin. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Sağdan ve soldan gördüğünüz gibi insanlar orada dilekte bulunuyor. Ve anahtar asıyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, olağanüstü bir manzarası var. Ve çok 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 kalabalık. İçeri girmek için yaklaşık yarım saat bekledim. Aşağı görüyorsunuz komple manzara Paris'in her yerini görüyorsunuz. Dümdüz bir alanı var. Kapının içerisinde ve üstünde olağanüstü desenler var. Heykeller var. Gerçekten gözlerinizi alamıyorsunuz. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, içeri girmiş bulunmaktayız. Soldan başlayıp tam tur yapıp ondan sonra sağda bitireceğim. Çıkış yapacağız. Burada arkadaşlar yüzünüzü yıkıyorsunuz ve günahlarınızdan arınıyorsunuz.
Burada da arkadaşlar ölmüşlerinize mum yakabilirsiniz ve dilekte bulunabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar girişler ücretsiz. Sadece çok sıra oluyor. Yarım saat, bir saat bekleyebilirsiniz. Ve Paris'in şehrin içinde metrolar ve otobüslere gelebiliyorsunuz olduğuna. Ulaşım gayet kolay. Her bölümde desenler değişiyor arkadaşlar. Duvardaki desenler, ondan sonra camdaki desenler. Gerçekten olağanüstü bir sanat, olağanüstü bir tarih, olağanüstü bir mühendislik var orada. Her gördüğüm bölüm için şok oluyorum.
Ve bu sağdan ve soldan gördüğünüz mumlar da mesela alabilirsiniz. 5 euro ücret karşılığından ve içeride bir oda var. Orada hediyelik eşya da alabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda şunu gördüğünüz bu onun maket hali. Bahçesi ve dışı komplet görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten muazzam. Onu şu anda yakından size göstereceğim. Şu çocuklar bir çıksın. Dıştan 90 derece görünüşü böyle arkadaşlar. Gördüğünüz maket gibi. Olağanüstü bir tasarım.
Ну, он не такой маленький, но не такой высокий.
Ve bulunduğu yerde bir tepe. O tepe de şöyle Paris'in en yüksek tepesi diyebilirim.
Kesinlikle gelmek istediğiniz zaman arkadaşlar ya öğleden sonra gelin ya da sabahleyin gelin. Çünkü öğlen çok çok kalabalık oluyor. Şu anki geldiğim zaman da saat 11 gibi civarında. Öğlene varmadım. Tabii video ile canlı görmek çok farklı arkadaşlar. Çünkü video tüm duvarı ondan sonra o boyutu kapsamıyor. Canlı gördüğünüz zaman bambaşka bir atmosferi var.
Evet, sol tarafta hediyelik eşya dükkanı arkadaşlar. Paris'te hoşuma giden şeylerden birisi de gerçekten yemekler çok uygun. Yani yemeğe hiç paranız gitmiyor diyebilirim. Ulaşımlar her gittiğiniz yer için akbil veya kart almanız lazım. Ben kart aldım. 10 basımlık kart aldım. Ne kadar çok aldığınız zaman da fiyat da düşüyor, indirimli oluyor. Ama bu kart şeyden geçmiyor. Otobüsleri geçmiyor. Sadece metrodan geçiyor. Otobüsler için de 2,5'luk euro için fiş alıyorsunuz. Ondan sonra geçişini yapıyorsunuz. Yani kesinlikle fişsiz ve akbilsiz binmeyin arkadaşlar. Çünkü giremezsiniz. Oteller de çok pahalı değil. 20 Euro'dan 40 Euro'dan başlıyor arkadaşlar. Durumuza göre kendinize otel tutabilirsiniz. Şimdi sol taraftan turumuzu bitirdik. Kilisenin ortasını gösteriyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş çıkışa yaklaşıyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Beğendiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun. Beğendiyseniz çok mutlu olurum. Lütfen bol bol yorum yapın. Emeklerimiz boşuna gitmesin ve bize motivasyon olsun. Çok çok teşekkür ederim. Beklemekte kalın arkadaşlar. Bu serilerin devamı gelecek. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Che non prende tutte queste persone.